Bir gün öleceğim biliyorum. Bunu her an ölür gibi biliyorum. Anamın yüreğinde bir kor, ölene dek sönmeyecek bir ateş, kımıldanıp duracak hep. Karım bomboş bulacak dünyayı. Ne olurdu birlikte ölseydik deyip duracak. Oysa insan yalnız ölür. Ama o olmayacak dualarla teselli arayacak. Kızlarımın gırtlaklarında bir düğüm, bir süre kaçacaklar insanlardan. Boşluğa düşmüş gibi bir duygu içlerinde. Sonunda onlar da kabullenecekler öylesine. Ölümüme en çabuk dostlarım alışacaklar. Yaşayıp gidiyorduk yahu, ne vardı acele edecek diyecekler. Biliyorum, yaklaşıyoruz her an. Biliyorum oruçlu doğar insan, ölümün iftar sofrasına.